Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş dördüncü hadisi şerif. Tabiinden olan Yahya bin Ebi Kesir rahimehullah yine tabiinden olan Ebu Seleme'ye, ki ismi Abdullah'tır, rahimehullah, ilk inen ayetlerin hangi ayetler olduğunu soruyor. Ebu Seleme'nin ya eyyühel müddessir ayetleri olduğunu söylemesi üzerine bana İkra ayetlerinin olduğu bilgisi ulaştırıldı diyor. Bunun üzerine Ebu Seleme, ben de Cabir bin Abdullah'a aynı soruyu sordum. O da bana ya eyyühel müddessir olduğunu söyledi. Ben de senin bana söylediğin gibi ona İkra değil mi dedim. O da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki açıklamalarını nakletti. Resulullah şöyle buyurdu. Ben Ramazan'da Hira mağarasında bir ay kaldım. Kalmamı bitirince Hira Dağı'ndan aşağıya indim. Mekke Vadisi'nin içindeyken bana seslenildi. Önüme, arkama, sağıma ve soluma baktım ve hiç kimseyi göremedim. Sonra ikinci kez seslenildi. Tekrar etrafıma baktım ve hiç kimseyi göremedim. Sonra üçüncü kez seslenildi. Başımı göğe kaldırdım. Bir de baktım ki Hira'da bana gelen melek havada arş üzerinde oturuyor. Beni şiddetli bir titreme aldı. Hemen Hatice'nin yanına geldim ve beni örtün dedim. Beni örttüler ve üzerime soğuk su döktüler. Hemen Allah Celle Celaluhu şu ayetleri indirdi. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk da uyar, Rabbini büyüklükle an, elbiseni, nefsini temizle. Daha önceki hadisi şerifte ilk inen ayetlerin Alak suresinin ilk beş ayeti olduğunu görmüştük. Bu hadisi şerifte ilk inen ayetlerin ya eyyühel müddessir ve devamı olduğu ifade ediliyor. Bu zahiren bir çelişkidir. Bu çelişkiyi şöyle ortadan kaldırıyorlar. İhtilafül hadis dersinde de görmüştük. Zahiren çelişki varsa bu çelişki farklı yöntemlerle gideriliyordu. Burada da cem yöntemini uyguluyorlar. Diyorlar ki mutlak manada ilk inen ayetler İkra bismi rabbikellezî halak. Alak suresinin ilk beş ayetidir. Daha sonra bir fetret dönemi var. Vahyin kesildiği bir dönem var. Fetret döneminden sonra ilk inen ayetler Müddessir suresinin ilk ayetleridir. An Yahya, Yahya bin Ebi Kesir rahimehullah'tan nakledilmiştir. Gale, Yahya şöyle demiş. Seeltü Eba Selemete. Ebu Seleme'ye, yani Abdullah bin Abdurrahman bin Avf rahimehullah'a, bu da tabiinden bir zat, sordum. Eyyül Kur'ani unzile gablü. Kur'an'ın ilk inen sure veya ayetleri hangisidir dedim. Eyyül Kur'ani unzile. Hangi Kur'an önce indirildi gibi oluyor. Burada bir muzaf mukadder. Eyyü süveril Kur'an. Eyyü ayatil Kur'an. Kur'an'ın hangi ayetleri, hangi suresi ilk olarak indirildi? Kablü muzafı ileyhi hasfedilmiş ve niyette olan bir zarftır. Yani kable gayrihi mines süver demektir. Diğer surelerden önce. Yani ilk olarak. Buhari rivayetinde de evvelü şeklindedir. Kısaca ilk inen ayetler ya da sure hangisidir diye sordum. Gale, Ebu Seleme şöyle dedi. Ya eyyühel müddessir. İlk inen ayetler ya eyyühel müddessir ve devamıdır. Fegultü. Yahya diyor ki ben Ebu Seleme'ye dedim ki evigra, buradaki ev bel anlamındadır. İdrab manası ifade eder. Aksine igra. Buhari rivayetinde ünbi'tü ennehu igra. Bana igra olduğu haberi verildi. Ebu Davud et-Tayalisi'nin rivayetinde İnnehu belagani ennehu evvelu ma nezele igra. Bana ilk inen ayetlerin ikra ayetleri olduğu bilgisi ulaştı. Bu farklı rivayetler bize gösteriyor ki ev igra, aksine ikra derken yani bana ulaşan bilgiye göre ilk inen ayetler ikra ayetleridir. Ve tercümeyi de bu şekilde yaptım. Şöyle değil yani. Yahya Ebu Seleme'ye soru soruyor. Ebu Seleme cevap verdikten sonra itiraz ediyor. Biliyorsan niye soruyorsun? Güvenmiyorsan niye soruyorsun gibi anlaşılabilir. O yüzden diğer rivayetler de dikkate alındığında soruyu soruyor. İlk inen ayetler hangileridir? Müddessirdir cevabını alınca bana ikra olduğuna dair bilgi ulaştırıldı. İkra olduğu söyleniyor. Ne diyorsun? Şeklinde tekrar bir soru soruyor adeta. Fegale, Ebu Seleme cevap verdi. Seeltü Cabir ibn Abdillah. Ben de Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'a sordum. Bu sahabiye sordum. Eyyül Kur'ani unzile kablu. Kur'an'ın hangi suresi, hangi ayetleri ilk olarak indirildi? Gale, Cabir bana şöyle cevap verdi. Ya eyyühel müddessir. Fegultü, ben Cabir'e dedim ki evikra, ikra değil mi? Yani aksine ikra olmalı. İkra olduğu söyleniyor.
Gibi. Gâle Cabirun, bunun üzerine Cabir dedi ki, uhaddisüküm, size anlatacağım, size nakledeceğim, ma haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatu vesselamın bu konuda ilk inen ayetleri açıklama babında bize naklettiği bilgileri ben de size nakledeceğim. Gâle Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Câvertü bihirâin şehran. Bir ay Hira mağarasında kaldım. Câvertü demek i'tekeftü ve lebistü. Bihirain bi gâri hirain. Baf bir mana fidir. Hira dağındaki Hira mağarasında tam bir ay itikafta kaldım. Bu bir ay diğer rivayetlerin ifadesine göre Ramazan ayıdır. Felemmâ gadaytü civari, orada beklememi tamamlayınca nezeltü, Hira dağından indim. Festebdantü batnel vadi, Mekke'nin vadisinin içinde idim. Batnul vadi yani batnu vadi Mekke'te. Mekke vadisinin içinde, batın içi demek. İstebdantü de içinde bulundum demek. Tabi batın da içinde anlamında olunca istebdantüye sırtü anlamı veriyorlar. Sırtü fi batni vadi Mekke'te. Mekke vadisinin içindeydim. Vadideydim, o düzlükteydim. Fenüditü, bana seslenildi. Fenazartü, baktım, emami, önüme ve halfi, arkama ve an yemini, sağıma ve an şimali, soluma. Felem era ehaden, hiç kimseyi göremedim. Sümme nüditü, sonra ikinci defa bana seslenildi. Fenazartü, tekrar etrafıma baktım. Felem era ehaden, yine hiç kimseyi göremedim. Sümme nüditü, sonra üçüncü kez seslenildi. Ferafa'tu ra'si, başımı göğe kaldırdım. Fe izâ huve alel arşi fil hevai. Birden onu havada, boşlukta bir taht üzerinde gördüm. Buradaki izâ, izâ-i müfaceedir. Birden anlamı veriyoruz. Hüve müpteda, alel arşi onun haberidir. Ala'nın müteallakı calisün. Fe izâ hüve, birden onu, yani Hira'da bana gelen meleği alel arşi fil hevai, Havada, boşlukta, taht üzerinde otururken gördüm. Yani Cibril aleyhisselam. Bu ravilerin sözüdür. Buna müdreç diyoruz. Hadiste olmayan, hadisi açıklamak üzere getirilmiş bir ilavedir. Raviye ait bir söz. Yani'nin faili Hazreti Peygamber'dir. Yani Hazreti Peygamber kastediyor. Bu hüve alel arşi ifadesiyle kimi kastediyor? Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselamı kastediyor. Feehazetni, beni aldı. Racfetün şedidetün, şiddetli bir titreme. Çok şiddetli titremeye başladım. Feeteytu Hadicete, ailem Hatice'ye geldim. Fegultü, ve ona dedim ki dessiruni, beni ört. Cemi kullanılmış tazim maksadıyla. Beni örtün. Hitap Hazreti Hatice validemizedir. Cemi kullanmasının sebebi tazim, saygıdır. Biz de çoğul kullanıyoruz. Siz diyoruz değil mi? Fedesseruni, beni örttüler. Fesabbu aleyye maen, üzerime soğuk su döktüler. Barideni şerh ilave etmiş. Buhari rivayetinde maen baridendir. Üzerime soğuk su döktüler. O harareti alsın diye. Feenzelallahu azze ve celle ya eyyühel müddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyâbeke fedahhir. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayetleri indirdi. Ya eyyühel müddessir, ey elbisesine bürünen, gum kalk, feenzir uyar, iman etmeyenleri Allah'ın azabıyla korkut ve rabbeke fekebbir, Rabbinin büyük olduğunu söyle, Rabbini büyüklükle vasfet. Ve siyâbeke fedahhir, elbiseni, kalbini, kendini, ahlakını temizle. Siyabeke ifadesiyle alakalı Kurtubi sekiz görüş nakletmiş. Diyorlar ki sekiz anlamda muhtemeldir. Dolayısıyla bu ayeti bu anlamların tamamına hamletmek daha güzeldir. Biz de ona göre mana verdik. Tabi şarihler diyorlar ki ilk inen ayetin ya eyyühel müddessir oluşu zayıf, hatta batıldır. Doğru olan mutlak olarak ilk inen ayetlerin Alak suresinin ilk beş ayeti olduğudur. Peki bu hadisi nasıl yorumlayacağız? Fetret döneminden sonra ilk inen ayetler müddessir ayetleridir. Hele bazı tefsirlerde ilk inen ayetlerin ilk inen surenin Fatiha olduğu bilgisi var ki bunun batıl olduğu çok açıktır diyorlar. Dikkat edersek ben Başımı göğe kaldırdım, birden onu gördüm diyor. Bu da gösteriyor ki Cebrail Aleyhisselam'ı daha önce görmüştü. Yani ilk inen ayetler derken burada aslında fetretten sonra ilk inen ayetler olduğu anlaşılmaktadır. Hadis-i şeriften çıkan faideler: İkra ayetleri nazil olduktan sonra vahiy kesilmiştir. Bunu anlıyoruz. Kişinin karşılaştığı, yaşadığı, başına gelen bir takım sıkıntıları daha sonra anlatabilir. Bunu anlıyoruz. İlk inen ayetlerin Alak suresinin ayetleri olduğunu, vahyin fetretinden sonra ilk olarak inenlerin de Ya eyyühel müddessir ayetleri olduğunu anlıyoruz. Cebrail aleyhisselamın değerini anlıyoruz. Çünkü havada direksiz bir taht üzerinde oturabilmiştir. Meleklerin muhtelif suretlere girebildiğini anlıyoruz. Daha önce vahyin çeşitlerinde söz etmiştim. İlk vahyi getirdiğinde Cebrail aleyhisselam kendi suretinde değildi ama bu müddessir ayetlerini getirdiğinde kendi yaratıldığı suretinde idi. Cenab-ı Hakk'ın Ya eyyühel müddessir, ya eyyühel müzzemmil şeklindeki hitaplarından bir kimsenin içinde bulunduğu durumla alakalı hitap edilebileceği de anlaşılıyor. Yani uyuyan bir insana ya naim, ey uyuyan şeklinde nida edebilirsiniz. Namazda tekbirin farz olduğu da anlaşılıyor. Çünkü bazı ulema ve rabbeke fekebbiri böyle yorumluyorlar. Namazda elbiseyi temizlemenin farz olduğu da çıkabilir. Ve thiyâbeke fedahhiri İmam Şafii ve başkaları bu şekilde tefsir etmişler. elli birinci bab, Babun fi kesretil vahyi ve tetabu'ihi. Vahyin çokluğu, peş peşe gelmesiyle ilgili bir bölüm. Yani vahyin en fazla geldiği dönem, zaman hangisi olduğuyla alakalı bir bölüm. yetmiş beşinci hadisi şerif Enes bin Malik radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Allah azze ve celle Resulullah'a aleyhissalatu vesselam vefatından bir veya iki yıl önce ahirete teşrif edinceye kadar o bir ya da iki yıllık süre içerisinde çok fazla vahiy indirmiştir. Ve vahyin en fazla olduğu, ayetlerin en çok indiği an Hazreti Peygamber'in vefatının yaklaştığı anlar, günlerdir. An Enes bin Malik'in radıyallahu anh. Enes bin Malik'ten nakledilmiştir. Ennallâhe azze ve celle, aziz ve celil olan Allah, Yani kemal sıfatlarla muttasıf, noksanlıklardan, ayıplardan, kusurlardan münezzeh olan Allah tabe'al vahye, vahyi çokça indirmiştir, çok fazla vahiy indirmiştir. Ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e ne zaman? Kable vefatihi, vefatından önce, bisenetin ev biseneteyn şerhin ifadesi, vefatından bir ya da iki yıl önce. Yani Hazreti Peygamber'in vefatından önceki bir ya da iki yıl içerisinde Cenab-ı Hak çok fazla vahiy indirmiştir. Hatta tüveffiye, vefat edinceye kadar. Vefatından bir iki yıl öncesinden vefat edinceye kadar olan o bir ya da iki yıllık sürede Hazreti Peygamber'e çok fazla vahiy inmiştir. Bu son bir ya da iki yılda çok fazla ayet nazil oluşunun sebebi Mekke'nin fethinden sonra çok fazla heyet gelip çok fazla sorular sormasıdır. Peki o süre içerisinde de en fazla indiği zaman dilimi hangisi? Ve ekseru ma kânel vahyu, vahyin en fazla indiği zaman yevme tüveffiye Resulullah, Resulullah'ın vefat ettiği günlerde, vefat ettiği güne yakın zamanlardadır. Bu ekseru ma'daki ma'yı masdariye yapıyorlar. Kâne'yi de masdara çeviriyor. Ve ekseru ekvanil vahyi, vahyin en fazla olduğu zaman dilimi yevme tüvfiye Resulullah, Resulullah'ın vefat ettiği gündür. Buradan maksat bizzat o yirmi dört saat değil, vefat ettiği güne yakın olan günlerdir. Ve zahiru ennel murade bi yevmi vefatihi ahiru eyyami hayatihi. Ve leyse hususe zâlikel yevmil vahid yevme tüveffiye, vefat ettiği gündür. Zahiri manası böyle ama bizzat o gün kastedilmiyor. Hayatının son günleridir ve biz de öyle tefsir ediyoruz. Demek ki Hazreti Peygamber'in yirmi üç yıllık peygamberlik döneminde en fazla vahyin indiği zaman dilimi son bir veya iki yıldır. Bu süre içerisinde en fazla vahyin indiği günler de vefatına yakın olan günlerdir. Evet, Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.